Günaydın arkadaşlar. Bugün Rize'deyiz. Çay bardağını görüyorsunuz. Şimdi onun tepesine çıkacağız. İnce belli çay bardağı. Çarşı gibi bir yer burası. Böyle dükkanlar var. Turistik yerler. Çay bardağının üstündeyiz şu anda. Bu tarafta deniz manzarası. Buraya giriş yirmi T L. Ücretli yani bardağa çıkmak. İçeriden asansörle yukarıya çıkabiliyorsunuz. Bu tarafta da şehir manzarası. Bardak böyle. Çok da bir şey yok yani. Ama aşağıda e, alışveriş yapabileceğiniz, çay içebileceğiniz yerler var. Huser Yaylası'ndayız. Sis denizi. Çok yüksek bir rakımdayız.
Sen de gelmedin. Telefonlarınız elinizden düşmüyor şimdi.
Çekmeyeceksiniz tabii ki. Taner abi.
Her zaman olmuyormuş bu. Parçalı bulutlu havalarda falan oluyor, oluyormuş. Biz yakaladık. Nasibimizde varmış. Arkadaşlar, Huser Yaylası'ndayız. Çok zorlu bir yoldan buraya geldik. Arabamız çıkmayacağı için araba kiralayıp geldik. Çok yüksek. Karşıda sis denizini görüyorsunuz. Az önce dediğim gibi her zaman yakalanmıyormuş. Biz yakaladık, şanslıydık. Gün batımı falan daha bir harika oluyormuş ama bizim o kadar kalmaya vaktimiz yok. Bulutların üzerindeyiz. Uçaktan izlediğiniz manzarayı yeryüzünden izliyorsunuz şu anda. Karadeniz'e kadar gelip buraya çıkmadan dönen bir insan çok şey kaçırmış demektir ama çıkması oldukça zor, oldukça zorlu bir yoldan geliyorsunuz. İki yol var. Birisi çok bozuk. Oradan zaten çıkmak biraz mümkün değil. Dün çıkan bir araba uçmuş. Bir yol daha var. Orası biraz daha düzgün. Biz o yolu tercih ettik. Birinci yolu denedik daha doğrusu ilk önce. Çıkamadık. Arabayı ittirdik, kaktırdık zar zor. Biraz çıktık, baktık olmayacak, geri döndük. Sonra birine sorduk, başka bir yol olduğunu söylediler. Sonra o yoldan devam ettik. Yani manzaranın güzelliğini nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Hangi sözler yeterli olur. Karşıdaki dağlarda kar var. Kaçkar Dağları'nı görüyorsunuz. Rengarenk çiçekler, çeşit çeşit renkler. Biz buraya gezme amaçlı zor çıktık ama insanlar burada yaşıyorlar. Yaşayan insanlar var, inekleri var. Buraya nasıl geliyorlar? Hayvanlarını nasıl çıkarttılar? Evlerini nasıl yaptılar? Bilmiyoruz. Aşağıda bir gemi var. Görebiliyor musunuz? Oraya da gideriz belki birazdan. Şimdi yüksek bir tepeden çekiyorum. Az önce kenardan çekmiştim. Şimdi tam odak noktasındayım.
Merhaba. Denizin üstünde güneşin batışını seyrediyorum arabada yolda giderken. Kamp alanımıza doğru yola çıktık. Bu gece bir yer bulup konaklayacağız. Daha sonra konaklayarak konaklaya yavaş yavaş Eskişehir'e doğru geliyoruz artık. Bugünlük de bizden bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Sizi güzel bir yol manzarasıyla baş başa bırakayım.